Arkadaşlar hepinize iyi akşamlar olsun. Bugün e, size anne keki yapacağım arkadaşlar. Yarın torunumun yerli malı varmış. O yüzden anne keki yapıp sizden paylaşmak istedim arkadaşlarım. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Allah sağlık sıhhat versin arkadaşlar. Beni sorursanız ben de iyiyim arkadaşlarım. Allah'ıma şükürler olsun. Devam edip gidiyoruz işte yemeklerimize, keklerimize. İnşallah beğenerek, severek izlersiniz arkadaşlar. Şimdi tarifimize geçelim. üç tane yumurtam var. Yumurtalarımı yıkadım arkadaşlar. Şöyle üç tane yumurtam var. Bir ellerimi sileyim. Ee, bir buçuk <clears throat> bardak da iki yüz milimlik bardaklarımız. Bir buçuk bardak da şekerimiz var arkadaşlar. Şöyle içinden göster kızım. Bu anne keki arkadaşlar. Bizim çocukluğumuzun keki. Çok güzel puf puf kabaran bir kek. İnşallah denersiniz. Nereden çalışıyor? Çalıştı. Şekerinden böyle ezelim. Küçük bir şey yapalım. Buradan mı istiyorum? Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Şunu sen bir yardım edeceğim Gülben'e. Şunu dik.
Evet.
Daha bir çukur bir şeye katsaydık daha iyi olurdu da. Şekerler şey oldu. Kenarda kaldı. Buradan mı basıyoruz?
Hayır.
Kekimizin rengi beyaz olana kadar güzelce çırpalım arkadaşlar bunu. Tamam, bırak.
Bence yeterli.
Ondan sonra arkadaşlarım bir bardak sıvı yağ.
Sıvı yağ.
Bir bardak ılık süt.
Oda sıcaklığında.
Bir bardak da yoğurt. Bardaklarımız hep iki yüz milimlik arkadaşlar. Şimdi şöyle hafif bunu bir döndürelim. Bas buradan mı?
Evet.
Hafif. Sıvılarımız gelesiye kadar şu şekil. Aynen oldu. Bir buçuk, e, üç bardakta unumuz var. Tamam tamam tamam. Şimdi ilk önce ben üç üç bardak unu el şey ettim. Bardağa koydum. Hanıma şekil unumuzu eleyelim arkadaşlar. Canlarım. Şimdi unumuzun üstüne bir tatlı kaşığı karbonat. Bir paket kabartma tozu. Bir paket vanilya. Bunları güzel bir şekilde böyle eleyelim arkadaşlar. Malzemelerimiz birbirine girsin. Böyle oldu. Şöyle yapayım ben bunu ya. Ne gerek var? Şu kalsın bir içinde. Şöyle bir bakalım arkadaşlar bir. Üç bardağın hepsi. Ben biraz eksik bunu ayırdım. Bunlarımızın kalitelerine göre değişiyor arkadaşlar. Bazen çok yiyor. Bazen az yiyor. Bence oldu mu ben?
Hı? Biraz daha.
Değil de şunun şeyine bakacağım. Dur sen. Az bir şey daha koyalım da. Şimdi arkadaşım, arkadaşlar bazı şey oluyor. Bir tane limonun yarısını, yarısını derken kabuğunu yani rendelemek istedim içine. Koksun, mis gibi olsun kekimiz. Yeter mi?
Yeter bence.
Bir kokusu olsun yeter. Şimdi hemen bir azıcık daha şöyle. Az daha yani arkadaşlar. Koyu bile oldu aslında ama inşallah iyi olur. Bir şey yaptırdım. Hadi attırayım diye. Yapamadık. Şöyle. Arkadaşlar yorumlarınızı, e, abonelerinizi bekliyorum arkadaşlar. İnşallah beğenir, beğenerek, severek yaparsınız. Bismillahirrahmanirrahim. Susam falan olacak da susamımız olmadığı için koyamadık. Her yeri bir olsun.
Evet canlarım. Şimdi pişme aşamasında sizle görüşeceğiz de görüşmeden önce bir şey daha söyleyeceğim size. Kekimizi şöyle şöyle vuralım ki ne kabarcıkları, hava kabarcıkları dışarıya çıksın, daha güzel kabarsın. Yüz, önceden ısınmış yüz seksen dereceli fırınımıza kekimizi gönderelim arkadaşlar. Pişme aşamasında görüşürüz. Açtın mı? Evet canlarım. Kekim gördüğünüz gibi burç burç böyle burcum burcum kabarıyor. Kekimin böyle kabarmasını size göstermek istedim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kekimiz pişti. İçi böyle puf puf. Gördüğünüz gibi bak, hiçbir ne çökme ne bir hamurlaşma yok mu? Olmadı. Tel tel oldu. Yiyenlere afiyet olsun. Kanalımda kalın. Hoşça kalın. İyi akşamlar.